Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 4 maymun saçma bir oyuna girdik. Oyun bu. Oyun bulamadığımız için bu oyuna girdik. Nedenini sorgulamayın ama bence keyif doluydu. O zaman hadi videoya geçelim.
Oha.
Kerem.
Oha, ne yapıyorsun?
Hadi herkes kendini tanısın beyler. Kerem sen nesin? Kerem bir karşısına geç.
Ben ve
Oha adam.
Lan oğlum anlat bize nesin?
şehrin bana ihtiyacı var.
<laughs> Tamam Kerem Batman.
Batman misin?
Sen nesin kanka?
Black Panther'im ben.
Black Panther'sin.
Yetişeri.
Mert nerede? Mert sen nesin kanka?
Buradayım.
Sen
Zıbamdirmen var mı Zıbamdirmen?
var var. Aa bak şurada şurada. Tamam arkadaşlar, olayı zaten kısaca özetliyorum.
Tamam, ben Zıbamdirmenim.
Ben Hulk'um beyler.
Zıbamdirmenim ben, zıbam.
En son savaş yapacağız. Hadi beyler, herkes gelişsin.
Ama hayatımda hiç oynamadım mı?
Gelişsin herkes.
Tycoon.
Kerem açar mısın burayı?
Ben
Açalım. Bismillah. İlk girişimi yaptım.
alamam. Yat aşağı.
Pompalama.
Oo, 50 dolara.
Buraya.
Beyler bir şey değil mi? Ne oluyor oğlum, benim silahım yok.
Hı.
Sizin nasıl silahınız var lan?
Zorbalama. Zorbalama.
Bekleyin lan, hepinizi döveceğim lan.
Gel buraya.
Bekleyin lan.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Beyler Batman hile açmış. Batman hile açmış.
Beyler ben Robux atıyorum amına koy. Ben Robux atıyorum.
Gel buraya.
Lan Batman!
Abi yok ya, 2 saattir vuramıyorum ama.
Sen adamlara niye karışıyorsun oğlum ya? Saldırma artık şu adamlara.
Aa 1200 çıktı he. Karapası.
Aa, çalıyorum, çalıyorum, para çalıyorum. Vurma abi.
Lan bu koşmuyor mu ya? Ya bu ne?
Benim niye silahım yok ya? Hep sizin silahınız var.
Ondan sonra ondan sonra baba da benim.
Aa 500 daha çıktı.
Abi eşyalar yerinden ben ne alacağım?
Ve
Ben babayım proyum Allah.
Ben böyle oynayacağım lan oyuna.
Roblox.
Yüklenme padını satın al.
Ben basıyorum paraları.
Peki oğlum ben seninle takılmam.
Gel lan. Yumrukla ben.
Aha birader var ya. Koyacağım şimdi, gel lan buraya. Puşt.
Lan orada. Geliyor geliyor geliyor.
Gel lan.
Allah. <laughs> Geliyor lan. Geliyor oğlum. Vurun oğlum buna.
Gel lan. Gel lan. Gel lan. VS gel. Gel gel bebe. Gel. Gel VS gel. Gel.
Oğlum gel lan.
Seyit gel.
Korkma korkma.
Seyit. Seyit. Gel lan. Hayırdır Seyit Yahya mı? Gel lan. Bret. Gel lan.
Oğlum ben size nasıl vuracağım?
Gel. Gel.
Uy yalnız iyi vurdum ha.
Öldür lan.
Abi gel buraya.
Oldu dönüp patlattım.
<laughs>
Adam olsun.
Uy, yalnız var ya bu çok fena vuruyor ha. Ben kaçar abi, hadi görüşürüz.
Gel. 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 Bir şey vuruyor. Abi şaka. Abi büyüksün. Abi. Abi. Abi affet.
Hop.
Abi. Abi yaranıyım abi.
Götüne ki.
Abi.
Yiyeceksen tamam.
Ya abi gelin şöyle gelişin ya. Bak abi Mert'e bak amına koyayım, gelişiyor gelişiyor.
Gel lan.
Mert.
Abi.
Mert.
Abi. Abi kurban olayım abi.
Mert. Mert neredesin?
Abi tuttuğun altın olsun abi.
Mert neredesin?
Git lan olacaklar. Çık lan dışarı. Oğlum bak beni
Büyüyünce döveceğim seni.
Abi Mert yok.
Döveceğim.
getirtme oraya.
Mert yok.
Beni getirtme.
Dur dur.
Mert.
Bekle. Emaneti çektim geliyorum lan. Gel.
Gel lan.
Mert.
Gel lan. Gel lan. Sokak kavgası oluyor.
Çık lan dışarı. Öldü.
Of.
Öldü. <laughs> Es çerez mayonez var. Lan nereye gidiyorsun?
Evet.
Gel buraya. Lan.
Gel buraya lan. Gel. Gel
Mert.
Lan benim eşyamı mı çalarsın?
vs gel. Gel şimdi gel.
Mert.
Beyler hırsızlık var. Gelin bunu dövün.
Lan oğlum ne hırsızı? Ben sana yanına konuşmaya geliyorum yanına lan.
Gel gel. Gel.
Lan ben konuşmaya geliyorum yanına.
Gel. Emaneti geliyorum gel.
Oğlum bir konuşmaya geldim ben senin yanına lan.
Gel gel arkana bak. Ya silah dayadım kafana.
Ne çalıyorsun? Yalancı.
Gel gel.
Lan ne çalacağım oğlum senin eşyanı? Allah Allah, sanki çok değerli bir eşyası var ya.
Ananı avradım.
Nasıl çalıyorum ki?
İnanmıyorum.
Bekle lan.
Girersen.
Çaktırma emaneti vurdum sana.
Aa vallahi çaldı. Gel.
Gel lan buraya.
Vurma. Gel lan.
Ne vuruyor?
Sen bana vururken iyiydi.
Evime giriyorsun. Eşyamı çalıyorsun.
Hop amına.
Lütfen git.
Oğlum ben artık Spiderman'im lan.
Hayır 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 hayır.
Spiderman'ini.
Vurma lan bana, vurma. Vurma vurma. Ben kendi yerime gidiyorum ya.
Git lan.
Ya vurma.
Yok.
Vuracağım.
Vurma oğlum.
Yahya. Yahya yat aşağı. Yatma bebek yat aşağı. Yahya bugün. Yahya bugün.
Oğlum kendi yerindeyim lan.
Yahya.
Bana vurma.
Yahya.
Ham ham ham. Bekle lan, geleceğim geri. Sen yattı aşağı.
Lan git git.
Gel. Yattı aşağı.
Lan vurma vurma. Vurma oğlum.
Geliyor mu?
Eskeres mayonez. Evime ne giriyorsun?
Çok iyi bir arkadaş grubu olduk.
Sen Seyit'e hayırdır lan? Evime girme bir daha. Bana mı diyorsun lan?
Gel lan.
Bana mı diyorsun oğlum? Oğlum mayonez lan.
Oğlum ben şimdi süper zıplamayı aldım var ya.
Hayırdır Yahya?
Hepinizi öldüreceğim oğlum.
Yahya sen benim abime hayırdır?
Gelin lan buraya.
Gel lan.
Amına koyayım.
Gitme sıkarım kafana.
Siktim attım.
Tamam Yahya. Gel lan VS. Gel. Gel gel koyuyorum gel.
<laughs>
Ne? Lan?
Amına koyayım. Sikim atıyorum.
Yahya çık lan dışarı. Çık lan.
Ya ben de kendime koruma yeri yapacağım beyler, bekleyin.
Plan var. Plan var. Plan var.
K yazıcı.
Aç lan kapıyı.
Yazıcı. Ha.
Gel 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 gel.
Lan.
Gel.
Hop, giriş yaparız böyle.
Ne yapıyorsun lan?
Yahya coştu. Gel gel gel.
Oo.
Çocuğu.
Hoppa.
Bekle bekle, senin götünü sikeceğim şimdi, gel. Götünü
Abi çaldım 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 çaldım.
lan yap.
Yahya silahını çaldım. Çaldım.
Amına.
Hoppa.
Alamadım. Yahya'nın silahını çaldım arkadaşlar.
Hop. Yarrağımı gelirsin.
Görev.
Yarrağımı gelirsin. Es çerez.
Arkadaşlar Yahya'nın silahını çaldım. Elimde bir silah.
Like. Like. Ya sen buraya nasıl giriyorsun? Ya bana yardım et. Hop. Amına koyayım.
Yahya'nın silahını çaldım arkadaşlar.
Adam oldunuz lan. Es çerez mayonez.
Hayırdır lan? Seyitimi de oldu şerefsiz.
Götünü sikeyim. Zaman çocukları.
Gel lan buraya.
Oğlum bak beni koruyun lan. Oğlum ben video sahibiyim. Bak var ya, bana saldırmayın.
Seyit arkandayım Seyit. Seyit geldim, yardıma geldim. Hayırdır? Açın lan kapıyı. Açın lan kapıyı, yardıma geldim Seyit abi.
Oğlum bak buna vurun.
Yalancı sen.
Seyit.
Kavga ediyorsun.
Seyit aç kapıyı. Yardıma geldim. Seyit sendenim ben.
Vurma oğlum.
Seyit.
Tamam oğlum, açacağım kapıyı.
Kapıyı aç.
Gel.
Lan buraya şimdi. Hayırdır lan Seyit abime. Sen döver.
Oğlum öldüm ya.
Adam tabanca çekti abi, ben kaçıyorum.
Aha ben bir şey diyeyim, ben Spider-Man'ın base'ine gidiyorum. Ben Spider-Man'ın base'ine gidiyorum.
Ben buradan nasıl kaçacağım? Dur süper zıplama.
Hadi görüşürüz.
Gel lan buraya.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Gel lan buraya.
<laughs> Gel.
Seyit. Gel.
<laughs>
Neredesin?
<laughs> Ben Spider-Man'ın base'ine gidiyorum abi.
Gel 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 gel. Kırmızı şortlu.
Ben Spider-Man'e düşmanım.
Örümcek adam. Buraya gel.
Nasıl lan?
Hadi. Seyit, ikili, savaş.
Abi ben dost, abi ben dost.
Spiderman'e.
Abi ben dost.
Tamam.
Al hadi git.
Adamı demir.
Kapıyı açtım git.
Ney?
Eyvallah abi.
Kral abim, eyvallah abim. Cansın.
Abi ben siyah panterden de eşyalar aldım. Şimdi gidelim bir Batman'den de alalım.
Hayırdır lan?
Oğlum eşya alacağım, eşya eşya.
Lan.
Lan oğlum çıkamıyorum.
Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok.
<laughs> Çıkış yok mu?
Tamam. Çıkamazsın buradan.
Ya bak Spider-Man bana saldırma artık. Abi ya
Bana da. Bana da abi bana da.
Tamam.
He.
Kapıyı açsana.
Nasıl ki?
Abi kapıyı açsana.
Hayır. Adam çaldı.
Tamam.
Oy.
Abi kapıyı açsana.
Hop
Çalmayın lan. Şerefsizler.
abi ben kaçar ya.
Gel gel gel.
Ez çerez boyrez.
Aşkım gel buraya aşkım.
Açsana hadi.
Aşkım gel aşkım. Uy. Çal. Sana helal aşkım çal. Gel lan buraya. Tezgah.
Dur boya basayım.
Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok.
Abi bir şey diyeyim mi? Benim evin çatısı çok güzel oldu ya. Hop abi kuralım yerimizi.
Ha ben yeter ya. Çalmayın şerefsizler.
Hop stop ne abi?
Burayı kapatamıyoruz mu? Bu aşkın sonu değil. Gel lan haydi lan. Hayırdır VS mi var? Adamım. Bak dayarım size kafanıza.
Ya abi bir sakin olun abi.
Uy.
Herkes bir dost olabilir mi?
Hayır.
Ya abi ya.
Sıkı.
Hop abi ben panterin özelliğini hemen şöyle kullanıyorum. Panterin özellikleri de güzelmiş ha. Abi ben herkesten eşya aldım ya. Hop abi fırlat şunları.
Pis hırsız. Seyit artık
Hırsız mıyım oğlum ben?
pişmanız lan.
Kardeşlik Seyit.
Allah'ım ya böyle şeyler deme ya. Lan siz çık lan yerinden.
Oğlum 15 mi lan? Kıyafeti.
Gidin gelişin lan, bana karışmayın.
Hayır. Olmaz.
Abi eşya alabilir miyim?
Ya benim eşyalarım zaten çöp amına koyayım.
İyi yani Seyit.
Sizin eşyalar daha güzel.
Abi eşya alabilir miyim?
Batman abi. Kapıyı aç. Batman abi.
Kapıyı yarrağımı açarlarım.
Hayır lan.
Lan eşyamı çalmış gör.
Yahya. Takım team Yahya Yahya team.
Ne?
Beyler bana bakın, beyler bana bakın beyler. Beyler. Hop amına koyayım. Çok iyi lan. Abi ben Spider-Man'e bindim.
Buraya şöyle şey.
Seyit yanına geleyim mi? Askim. Işınlanabiliyorum. Hazır mısın Seyit? Bak orada yokum. Geleyim mi?
Gel. Ben Spider-Man'in oradayım abi.
Bekle. Işınlanıyorum bak.
Hop güzel abim. Ama bu işe yaramaz.
Bak lan Seyit. Seyit.
Hop.
Hayır lan.
Hop abi Spider-Man'in tüm eteklerinin hepsini çaldım ben ya. Hırsız mıyım oğlum ben?
Seyit artık. Oh,
Spider-Man sen yeteneklerine elveda de.
Kapını aç lan. Kapını aç lan.
Ay.
Savaşta kapıyı.
Yahya biri.
Buradan çıkış yok oğlum.
Kadıköy buradan çıkış yok. Gelmiş. Gelin. Gelin. Hayırdır? Bana mı bulaştın?
Abi.
Hazır mısın? Gel son vuruş artık. Gel lan. Hayır. Abi merhamet et. Merhamet et. Gel lan. Ama. Ya.
Sana sivri politik buldum. Yahya. Yalnız işte bana.
Abi bir şey diyeyim, ben çok güçlüyüm ya.
Yahya, Yahya.
Ben her türlü özellik yaptım.
Yahya.
Ha.
Sana yeni bir skin buldum.
Ya Ram ne oldu lan? Lan benim özelliğimi çalmış.
Tam senlik bak.
Abi eşya vermezsen bu eşya verin bana. Seyit, senin eşyalarına ihtiyacım var.
Abi benim eşyalarım çöp ki. İstersen alabilirsin.
Yok.
Abi al. Al abi. Lan oğlum al git.
Yapmam lazım.
Bana ne vuruyorsun?
Haydi.
Lan kapıyı açsana bunu koyayım.
Aşağı in.
Oğlum.
Oy, Panter'e yeni özellikler gelmiş. Hop. Yok gelmemiş. Lan vurma artık bana ya.
Lan. Siktirin gidin lan evimden. Beni yol geçen araba döndü.
Abi ben şu an çok güçlüyüm ya.
Tamam.
Lan vurma artık.
Seyit kapıyı aç Seyit.
Tamam.
Kapıyı aç.
Lan kapıyı açarsan beni ödemiyorsunuz ya.
Yardıma geleceğim.
Yok dövmem ben.
Aç lan kapıyı.
Alacağım ama.
Yardıma geleceğim.
Yardıma gelmezsiniz, siz beni döversiniz.
Vallahi yardıma geleceğim.
Abi yukarıdaki Spider-Man'i öldürsenize.
Oha. Lan. Bir şey aldım ben.
Abi Spider-Man'i öldürün.
Abi kapıyı aç abi.
Ya yok, kapıyı açmayacağım.
Drone geliyor. Beyler. Beyler drone. Beyler. Bak. Yahya.
O ne ya? Ananı.
Ya öldürüldüm ya.
Işınlanıyor.
Kapıyı abi.
Heh. Sıra başka.
Abi şuna. Hayır hayır abi yapma.
Gel sıkayım. Gel lan. Sanatçı harika.
Ya oğlum beni öldürmeyin ya.
Merhaba küçük kız.
Bu otistiklerle bir daha video çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar abone olun. Değil mi Kerem?
Yeah.
Son bir kere bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ne diyorsun amına koyayım ya?